Herkese merhaba. iki bin yirmi dördün ilk yayınıyla birlikteyiz. iki bin yirmi dördün tekrar herkese huzur, afiyet, mutluluk getirmesini, barış getirmesini temenni ederek yayına başlıyoruz. iki bin yirmi dörde belki de iyi bir haberle başlıyoruz. Öyle diyelim. Umarız öyledir. İsrail Gazze'den binlerce askerini çekme kararını aldı. iki bin yirmi dördün ilk gününde bu kararını açıkladı. Yapılan en son açıklamaya göre İsrail ordusu iki tugayını, iki tugayda yedeklerden oluşan askerlerini geri çekme, daha doğrusu terhis etme kararı aldı. Yani savaş ortamından bunları ayıracaklar, demobilize, demobilize edecekler ve bir tugayda yaklaşık dört bin asker var İsrail ordusu içerisinde. Bu ne kadar olduğu konusunda kesin bir bilgi yok. Yani şu anda işte şu kadar askeri ayıracağız demiyorlar. Ama en az iki tugaydan yedek askerleri çıkaracağız diyorlar. Bu da yaklaşık olarak sekiz bine yakın bir asker yapıyor. Yani beş binin üzerinde rahat söyleyebiliriz ama bazı tahminler sekiz bine kadar çıkarıyor. İsrail ayrıca üç tugay askeri de e, savaş bölgesinden çıkaracak. Bu da yine neresinden baksanız on binin üzerinde yaklaşık on iki bin asker yapar. Bunları Gazze'den çıkaracaklar. Onları da eğitim e, maksadıyla e, geriye çekecekler. Ne yapıyor? iki Tugay, üç Tugay, beş Tugay yapıyor yaklaşık olarak. Yani İsrail yirmi bin kadar askerini Gazze'den çekmiş olacak. İsrail'e geri almış olacak. Bunların iki Tugay'ını terhis ederken üç Tugay'ı da daha fazla eğitim vermek maksadıyla Gazze'den ayırmış olacak. Böyle söyle açıklama bu şekilde. Diğer taraftan İsrail Gazze'deki savaşın daha uzun süreceğini, iki bin yirmi dört boyunca bir yıl, en az bir yıl süreceğini söylüyor. Burada hem iyi bir haber var hem de kötü bir haber var. Kötü olan şey, İsrail önümüzdeki yıl boyunca, bu yıl boyunca yine Gazze'yi bombalamaya devam edecek. Ama iyi olan şey nedir derseniz de daha düşük yoğunluklu çatışmalar devam edecek. Bunun iyisi kötüsü olmaz belki de. Hani ben böyle söylüyorum ama dediğim gibi iyisi kötüsü olmaz. Peki İsrail'i buna zorlayan nedir? Şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. İsrail Gazze Savaşı'nda, Gazze işgalinde bir dönüm noktasına geldi. Yani şu tarihten itibaren geçmişteki İsrail uygulamalarından daha farklı bir uygulamaya geçiyor. Bunun nedeni ne derseniz karşımızda üç tane önemli neden var. Belki başka önemli nedenler de var ama bunlar önümüzdeki günler içerisinde ortaya çıkacaktır. E ne bileyim, istihbarat belgeleri, gizli dokümanlar, bunlar bir şekilde İsrail basınına, Amerikan basınına veya dünyanın değişik yerlerine dökülecektir. O zaman daha iyi anlamak mümkündür. Ama şu anda elimizdeki verilerle söyleyebileceğimiz üç tane temel neden var. Bunlardan birincisi ekonomi e, zorda. İsrail ekonomisi üç ay içerisinde yüzde iki düzeyinde küçüldü. İsrail büyük bir ülke değil.
Yani nüfus olarak kendisine yetmiyor. E, nüfusu e, ihtiyaç duyduğu istihdam gücünü kendisine yaratmıyor. Filistinliler çalışamıyorlar. Yani savaş nedeniyle Filistinli çalıştırmaktan İsrail devleti kaçınıyor. E zaten Gazze'dekilerin hiçbiri gelemiyor. Batı Şeria'da durum karma karışık. Çin'den, Hindistan'dan on binlerce adam getirmeyi düşünüyorlar ama böyle bir anda olacak bir şey değil. Ayrıca onlar gelse Çinliler, Hindistanlılar, o da ayrı başka sorunları getirecek. Uzatmayalım, ekonomi zorda. Dönmüyor, çarklar dönmüyor. Savaş sürdükçe, bu seviyede sürdükçe ekonomi ciddi zararlara uğruyor. O nedenle bir baskı var ve İsrail bu baskıyı hafifletmek istiyor. Ekonominin yeniden çarklarının eskisi gibi dönmeye başlamasını arzu ediyor. Bu çekilen yedeklerin de ekonomiye geri dönmeleri isteniyor. Çünkü bunların içerisinde bir kısım insanlar var ki e, serbest çalışan, dükkanını kapatıp savaşa gitmiş insanlar var. Bunların içerisinde ne bileyim bilgisayar mühendisi gibi, yazılımcı gibi, işte şirketlerde kilit yerlerde çalışanlar var. Bunların yeniden işlere dönmesi isteniyor. İkinci önemli neden kayıp meselesi. İsrail e, Amerikalıların eleştirisine göre gereksiz kayıplar veriyor. Yani askerlerini tabiri caizse hurra şeklinde Gazze sokaklarına saldı İsrail. Oysa buna hiç gerek yoktu. Açıkçası ben de bir yönüyle şaşırdığımı söylemeliyim. Çünkü neden? E, Gazze dediğiniz yer kuşatma altında bir yer, gariban bir yer. Yani döv dövebildiğin kadar. Zaten dünyanın e, en büyük devletleri arkanda duruyor. E, kamuoyu baskısı desen o baskı o düzeylere bir türlü çıkamıyor. Yani İsrail şu an şu ana kadar izlediği yöntemlerle hem gereksiz yere tepki çekti hem de gereksiz yere kayıp verdi. Çok büyük kayıplar verdi. Yani kendisi de hem yaralanan askerleriyle hem e, ölen askerleriyle hem ekonomik kayıplarıyla hem de dünya genelindeki itibar, yani imaj açısından baktığınız zaman ciddi kayıplar verdiğini söylemek mümkün. Evet, asker sayısı olarak da kendi resmi rakamlara bile yüz yetmişin üzerine yüz yetmiş iki asker kaybından bahsediyorlar. Yaralananlar var. E, yani bin civarı bir yaralanandan bahsediyor İsrail resmi rakamları ama hastane dökümlerine baktığınızda beş binin üzerinde yaralı olduğu görülüyor. Bu rakamın beş binin çok üzerine çıktığı söylenebilir. Çünkü en son bu tespiti yapan gazetenin raporu e, yani birkaç hafta oluyor. üç hafta, dört hafta oluyor bu tespit yapılalı. Demek ki şu anda on bine doğru yaralı sayısı gidiyor. Ölü sayısının da yüz yetmiş iki mi yoksa daha mı fazla olduğu tartışılır. Yani büyük ihtimalle daha fazla ölü sayısı var İsrail tarafında. Bu ikinci neden. Üçüncü önemli neden Amerika baskısı. Amerika başından beri şunu söylüyor. Ya arkadaş, bu şekilde yapılmaz bu savaş. Yani meskun mahalde sen yukarıdan bombaları hiçbir hedef gözetmeksizin bırakırsan inanılmaz sayıda sivil ölür. Amerika sivillere üzülüyor mu? Hayır, sivillere üzülme meselesi değil.
O kadar çok sivil ölünce Amerikan kamuoyunda başkan yönetimi baskı altında kalıyor. Yani başkanın vicdanı olmasa bile halkın vicdanı var. Yani vicdanı olan insanlar var. Ve seçimleri tehlikeye sokuyor. İkincisi sadece Amerikan vatandaşları değil, dünya çapında bir infial oluşuyor. Yani Fransa'nın Macron'u bile, efendim İngiltere'nin işte Sunak'ı bile ya bu bu şekilde bu savaş olmaz. Bunu söylüyorlar. Gerçekten İsrail enteresan bir savaş yürüttü. Savaş denemez buna. Ya bombayı alıyor, iki tonluk bombayı bırakıyor. Bir mahalleye bırakıyor. Ne yapıyorsun sen? Bu mahallenin hepsini yıkacağız. Ya arkadaş sen deli misin, divane misin? Mahalle yıkılarak ne elde edeceksin? Nitekim de öyle oldu. Şu ana kadar yirmi iki bin e, Gazze'de Filistinli ölümünden bahsediliyor ki benim şahsi iddiamdır bu. Bu rakamlar çok düşük rakamlar, mütevazı rakamlar. E, yani Gazze'de ölü sayısı otuz bine yakındır. Bu çok net. Yani ileride bu rakamlar belki ortaya çıkar. Çok net. iki bin kiloya yakın bombalar bırakıldı. bin kiloluk, beş yüz kiloluk, bin beş yüz kiloluk bombalar. Üstelik Washington Post'ta, New York Times, New York Times'ta bunlar çok belgeleriyle, dökümleriyle ortaya konuldu. Bu bombalar akıllı bombalar değil. yüzde elliden fazlası hani aptal dedikleri bir hedefi olmayan bombalar. Yukarıdan bırakıyorsun. Niçin bırakıyorsun? E, ölenler genelde çocuklar, kadınlar. Onlar daha korumasızlar. yüzde elliden fazlası çocuk, kadın. on binden fazla böyle kadın ve çocuk öldü. yirmi iki bin rakamı yürüyor gidiyor, işte otuz bine doğru gidiyor. Ve bundan İsrail ne elde ediyor? Amerikalılar da Avrupalılar da şunu söyler. Ya bu şekilde sen hiçbir şey elde etmiyorsun. Hamas olduğu gibi duruyor. Gerçekten de olaya baktığımız zaman yani ölenler içerisinde en az zarar göreni Hamas. Çünkü onlar genellikle tünellerdeler. Efendim bir şey olduğu zaman kendini koruma güçleri daha fazla, eğitimli, askeri eğitimi almış insanlar bunlar. Dolayısıyla Hamas burada en az zararı gören kesim oldu. Ve dipdiri orada duruyor. Dipdiri. Bunu İsrail'de görüyor. Yani daha ilk gün nasıl Hamas'la çatışmaya girdiyse bugün de Hamas'ın aynı dirilikte ve sertlikte İsrail'in karşısında durduğu anlaşılıyor. Ben daha önce şöyle bir program yaptığımı hatırlıyorum. Hamas İsrail'e gel gel yapıyor demiştim. Neden gel gel yapıyor? Çünkü Hamas uzaktan İsrail'e zarar veremez. İsrail'in füzesi var, roketi var, tankı var, efendim uçakları var, helikopterleri var. Uzun bir sopayla karşısındaki döven biri gibi İsrail. Ama İsrail sokakların arasına girdiği zaman işte o zaman Hamas'la neredeyse eşit oluyor. Hatta daha negatif bir konuma düşüyor. O sokakları, o bölgeyi Hamas biliyor. Savaşa hazırlanmış. Ama İsrail'in o yedek subayları hani bir herhangi bir harekette etrafa ateş eden acemi, çaylak e, askerlere dönüyorlar ve kolayca avlanıyorlar.
İşte e, bu nedenlerle Amerika'da, Avrupa'da ama özellikle Amerika İsrail'i çok eleştirdi. Bunu dışarıda yapmadılar bu eleştiriyi. Kapalı kapılar ardında Amerikan başkanlığının şu ana kadarki mesaisinin belki yüzde elliden fazlasını bu İsrail meselesi aldı. Yüzlerce toplantı yapıldı. Ve sürekli olarak Amerikalılar İsraillere dediler, bu böyle yapılmaz, böyle olmaz, böyle olmaz, böyle olmaz. En nihayetinde bugün geldiğimiz noktada Amerikalıların dedikleri noktaya gelinmiş gibi görünüyor. Ee, İsrail strateji değiştiriyor. Strateji değişikliği de şöyle: daha düşük yoğunluklu çatışmalar, e, karadan piyadenin e, işte sokaklarda dolaşması e, şeklinde değil, seçim yaparak işte şu hedefi vuracağız, burada Hamas olabilir, oraya işte bomba atalım veyahut da oraya bir operasyon yapalım şeklinde. Bunu yapmadan önce de olabildiğince İsrail ile Gazze arasında bir güvenli tampon bölge oluşturulması. Mayınların döşendiği, tel örgülerin çekildiği, Gazze'den İsrail tarafına geçişe müsaade etmeyen bir tampon bölgenin oluşturulması. Tampon bölgenin oluşturulması duvarıyla, teliyle, mayınıyla. E, ikincisi bu tünellerin özellikle İsrail'e yakın bölgelerinde birer birer e, etkisiz hale getirilmesi, nasıl diyeyim, kullanılamaz hale getirilmesi, içini suyla doldurma, gazla doldurma, taşla doldurma, artık yöntemi neyse. Her işin bir uzmanı var. Bunları yapacaklar. Daha e, şey yaparak, ne derler, hedef e, odaklanarak, hedeflere odaklanarak, kıymetli hedeflere, değerli hedefler deniyor. Değerli hedeflere odaklanarak. Değerli hedef nedir? İşte Hamas'ın e, savaş gücünü kırabilecek hedefler. Bunlara odaklanarak vuracaklar. İsrail katliamı bitiyor mu? İsrail zulmü bitiyor. Hayır, bitmiyor. Daha seçici hale geliyor ve e, maalesef katliam uzun bir vadeye yayılıyor. Yani bir yıla yayılıyor. Bir gün içerisinde e, yüz tane, üç yüz tane, bin tane çocuk öldürmeyecekler de onu bir haftaya yayacaklar, iki haftaya yayacaklar. Yani çatışmaların yoğunluğunda bir azalma olması bekleniyor. Sağdan İsrail askerlerini geriye çekecek. Daha teknolojik silahlarla e, Hamas'ı, Gazze'yi uzaktan vurmaya çalışacaklar. Biraz önce söylediğim gibi bunun da temel nedenleri bir, ekonomik kayıplar, iki, asker kaybı, yaralananlar ve ölen e, askerler. Üçüncüsü dünya kamuoyunda oluşan baskı, bunun azaltılması. E, dördüncüsü Hamas'ın bir türlü etkisinin kırılamadığının anlaşılması. Yani şu ana kadar izlenen yöntemlerle Hamas'ın gücünde bir kırılma olmadığını fark ettiler ve en son neden de bunların hepsiyle biraz ilişkili Amerikan baskısına artık daha fazla dayanamadılar. Neden? Çünkü silahlar Amerika'dan geliyor. Yani sadece bir ay içerisinde, geçtiğimiz Aralık ayı içerisinde Başkan Biden yani birinde on beş yirmi bin kadar, diğerinde de yine yirmi bin kadar top ve işte obüs güllesi, mermisi Kongreyi de bypass ederek İsrail'e verdi. Ukrayna'ya vermediklerini İsrail'e verdiler. İsrail'e gözü gibi bakıyorlar. Bunun karşılığında da tabii bazı talepleri olması son derece normal. Amerikan baskısında etkisiyle bu karar alınmış görünüyor. Evet, İsrail Gazze'de strateji değişikliğine gitti. Ümit ederiz bu e, özellikle Gazze'deki masumlar için hayırlı olur. E, bu süre içerisinde yani çatışmaların yoğunluğunun azalmasıyla birlikte belki görüşme imkanı da olabilir. Bazı siyasi çözümler için dünyanın da önemli aktörlerinde devreye girmesi ümit edilebilir. Evet, şimdi burada keselim. Daha sonra konunun detaylarını daha sonraki programlarımızda ele almaya devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.